Nisanur. Ne yapıyorsun anneciğim? Parka mı geldin? Nisanur. Neden kollarını öyle sıyırdın? Hadi git kay koş. Çiçeklerle mi oynayacaksın? Ay. <laughs>
Seninle birlikte oynayalım anne.
Tamam ama sen git orada kendine arkadaş bulsana. He?
Ansiklopedi ve kağıtlarımız kilogram hesabı parayla alınır. Ağacı korumak, yeşili korumak, doğaya destek vermek amacıyla başlattığımız kampanyaya lütfen hepimiz destek verelim. Unutmayalım, bir kitap, bir defter, bir ağaç değeri. Gönderdiğiniz materyal ücret karşılığı ve kilogram hesabı.
Nereye?
Eski kitap, eski defter, eski ansiklopedi ve kağıtlarımız kilogram hesabı değerinden para karşılığında alınır.
Efendim? Anlayamadım Nisanur ne dediğini.
Halkımızın dikkatine.
Ay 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 atma atma. <laughs> Ama
Defter, ansiklopedi ve kağıtlarımız
Anne, çantada çiçek gelmiş.
efendim. Çantama mı? Olsun bir tanem olsun.
doğaya destek vermek amacıyla başlattığımız kampanyaya lütfen hepimiz destek verelim. Unutmayalım.
Ay. Git orada kızların yanına bakalım ne diyecekler sana. Seni aralarına alacaklar mı? Hadi. Hadi koş. Alırlar. Git git bak onların yanına. Hadi git. Hadi git bir tanem. Hadi anneciğim. Hadi git. Tamam sen de git çiçek topla onlarda. Hadi git. Hadi git çiçek topla anneciğim. Hadi. Hadi ama bir tane. Evet, mor çiçekler.
Bu ne?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bana çiçek getirdiğin için.
Ne yapıyorsun bir tane?
Küçükler yapıyorum. Küçükler.
Hadi git arkadaşlarla oynasana. Gitmişler. Neredeler? Bak oradalar. Koş.
Ama abiler tanımıyor.
Koşsana, git onlarla arkadaş ol. Arkadaş olabilir miyiz de hadi.
Hayır annem arkadaşlar. Benim benim karnım tanıyor. Saçlarım yapıyor.
Sağlam bakalım.
Bak.
Aferin benim prensesime. Aferin. Düştün ya, dizlerin kirlenmiş. Aa, acıdı mı diz dizlerin? Acımadı mı?
Yo, sen ya. Ay.
Bir, iki. Hadi.
Ne diyorum anne?
Dur saçlarını toplayalım. Sen bir tane sallan, videoyu kapatalım.
Anne sen beni çağır.
Yok sallamıyorum anneciğim.
Yeah.
Artık sen büyüdün, kendin sallanabiliyorsun değil mi? <laughs> Saçların uçuşuyor, çok rüzgar.
Armutu var arkadaşlar.
O armut mu Nisanur? O muz.
Bu burada. Ama armut tadı çok yemiyor. <laughs> Şekerim almak almak.
Ay Allah'ım, hiçbir şekilde toplanmıyor saçları. Bir daha saçlarını asla kısa kestirmeyeceğim.
Çok.
Hadi. Kapatayım mı artık? Videoyu kapatayım mı?
Baba.
Hoşça kalın arkadaşlar de.
Arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Abone olmayı istemeyi. Unutmayın.
Videolarımı izlemeyi unutmayın diyor. Hoşça kalın.
Yap.